Efendim izin verirseniz bugün bu güzel kalabalıkla bizleri bir araya getiren ev sahibi ilçe başkanımız, Bucak Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli ilçe başkanı Ahmet Sedat Oktay'ı buraya davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, partili büyüklerim, pek kıymetli Cumhuriyet Halk Partili ailem, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. 5 Ocak 2020'de göreve geldiğimizde bir avuçtuk. Partili büyüklerimizden umut kırıcı sözler duyuyorduk. Her açılan bahsin sonu Bucak'ta CHP yok, CHP Bucak'ta yok şeklinde bitiyordu. Ama Cumhuriyet Halk Partili olmak zor olanı seçmektir, mücadele etmektir, bir dava uğruna bedel ödemektir dedik ve çok şükür bugün burada salonlara sığmayan kocaman bir aile olduk. Bu mücadelede hiçbir menfaat gözetmeksizin bizimle olan ana kademe yöneticilerime, gençlik kolları başkanıma, kadın kolları başkanıma, tüm ilçe örgütüme huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü ön yargılara, kaygılara, tek adam rejiminin oluşturduğu kasvete rağmen aramıza katılan ve ailemizi daha büyük bir aile haline getiren yeni yol arkadaşlarıma etmek istiyorum. Hoş geldiniz yol arkadaşlarım, hoş geldiniz. Gücümüze güç kattınız. Partimiz ülkede iktidara yürürken bu tablo karşısında bizlere düşen tek görev Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını kurmaktır. Bunun yolu da borcunu ödeyemediği için evinde elektrik kesilenlerin, gecesini gündüzüne katmasına rağmen ürününü tarladan alamayan çiftçilerin, atanamayan öğretmenlerin, ekonomik kriz nedeniyle işinden olan emekçilerin, kısacası Türkiye'deki tüm ezilenlerin yanında olan Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında yürümektir. Cumhuriyet Halk Partisi Bucak İlçe Örgütü olarak iktidar yürüyüşünüzde yanınızdayız Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım, önümüzdeki ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapmak ve Bucak'ta ipi göğüslemek adına Cumhuriyet Halk Partisi Bucak İlçe Örgütü olarak en büyük emeği sunmaya, en büyük bedeli ödemeye hazırız. Çünkü artık Bucak'ta CHP var.
Bugün Bucak'ta CHP var diyorsak, bu güzel tablo oluşmuşsa bunu örgütümüzün Burdur'daki uyumuna borçluyuz. Bu nedenle coşkunumuza, heyecanımıza, gençliğimize kulak veren, siyasette özgün bir yol arayışında olmamızı takdirle karşılayıp yüreklendiren ve bir an olsun bizleri yalnız bırakmayan Burdur İl Başkanımız Sayın İzzet Akbulut'a teşekkür ediyorum. İdare amirliği ve danışmanlık görevleri gereği yoğun bir tempoda çalışmasına rağmen elini üzerimizden çekmeyen, bizlerle yeri geldiğinde bir ağabey, yeri geldiğinde arkadaş olmasını bilen Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri, Burdur Milletvekilimiz Sayın Mehmet Göker'e teşekkür ediyorum. Burdur bir büyük şehir değil ama sanki bir büyük şehirmiş gibi Burdur ilimizi sarmalayan, Bucak halkımıza, Bucak örgütümüze sevgisini, bağlılığını her fırsatta gösteren Burdur Belediye Başkanımız Sayın Ali Orkun Ercengiz'e teşekkür ediyorum. İlçe başkanlığımız tarafından hazırlanan Her Eve Bir Kitap projesi için İstanbul'dan Bucak ilçemize gelip bizlere en büyük desteği veren, en umutsuz anımızda bize yalnız olmadığımızı gösteren, Bucak'a geldiği günden bu yana bizlerle bağını hiç kesmeyen ve artık ilçemizin manevi bir abisi olan Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat Başkanıma teşekkür ediyorum. Ve tabii gençliği Bucak'ta geçen, Bucak'la iletişimini hiçbir zaman kesmeyen, Bucak'ta siyaset üstü bir kabul görmesine rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin çoban ateşini yakan, bizlere güç veren, büyük bir aile olmamızı sağlayan ve Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'la birlikte bu ateşi büyüten Fahri Bucaklı ağabeyimiz, Beşiktaş Belediye Meclis Üyemiz Devrim Alparslan'a şahsım, örgütüm ve aziz memleketim Bucak adına binlerce teşekkür ediyorum. Son olarak benim ve partimin üzerinde emeği olan aileme, yol arkadaşlarıma ve partili büyüklerime her birinin kalbine tek tek dokunarak teşekkür ediyor. Geçen yıl 18 Kasım'da Bucak için ve haliyle güzel ülkem için söylediğimizi tekrar ederek bitirmek istiyorum. Güzel günler göreceğiz Bucak. Güneşli günler. Güzel günler göreceğiz. Güzel memleketim. Güneşli günler.
İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Yolumuz açık olsun. Sayın Genel Başkanım, yolumuzun sonu Harami Sarayı değil, Çankaya Köşkü olsun.